Arkadaşlar, namaz vakitleriyle ilgili olacak bu video. Ee, namazın üç vakit beş vakit tartışması, namaz vakitleriyle ilgili en yoğun tartışma, en azından benim tartışmam bu şekilde. Namaz yok diyenler var, iki vakit diyenler var, beş vakit diyenler var zaten biliyorsunuz, üç vakit diyenler var. Ama esas mesele üç mü beş mi e, noktasında. E, şimdi şöyle bir şey var. E, yani bu meseleleri ele alırken, yani dinin bize e, farz kıldığı, Allah'ın bize farz kıldığı mevzuları e, ele alırken e, ki namaz konusunda bu çok e, bariz bir şekilde ortaya çıkıyor. E, Kur'an'ın kapsayıcı hükümlerini, temel hükümlerini e, hatırlamamız gerekiyor. Neydi o temel hükümler? Ya da hani şu anki gündemle alakalı olarak benim söylemek istediğim e, kısım hangisi? E, Allah'ın kullarına kaldırabileceğinden fazla yük yüklememesi. Mesela zengin olsun olmasın herkes hacca gidecek dememesi. Mesela her ne şartta olursa olsun yanınızda su bulundurun, ne yaparsanız yapın e, suyla abdest alacaksınız dememesi. Orucu bir ayla sınırlı tutması, iki ay üzerimize farz etmemesi e, vesaire vesaire. Yani bunun örneklerini çoğaltabiliriz. E, Allah bize yaşanabilir bir din oluşturmuş. E, bu temel mevzuyu e, dinin bütün e, ilkelerinde, ilkelerini anla, anlamaya çalışırken göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Namaz, ben e, daha önceki gençlik yıllarımda namaz kılıyorken beş vakit namaz kılma, beş vakit, beş vakit namaz kılmanın ne demek olduğunu bilen birisiyim. Ve onun kılınamaz bir e, kılınamaz bir şey olduğunu da bilen birisiyim. Yani beş vakit kılmaya çalıştığınızda beş vakit namazı kılamazsınız. Çünkü bu insana kaldırabileceğinden fazla yük yüklenmesinin bir sonucudur. Bu yükü Allah yüklememiştir. Bu yükü insanlar yüklemiştir. Belki iyi niyetten yüklemiştir, belki bilmiyorum ama Peygamberimizin uygulaması da böyle olamaz. Çünkü peygamberin örnekliği bize şunu söyler. Peygamberin bize örnek olması e, bize şunu söyler aslında. E, peygamber bir şey yapabiliyorsa siz de yapabilirsiniz. Tek bir konuda mesela peygamber hariç tutulur bizden Kur'an'da. Sırf sana has olmak üzere gece kalk ve e, namaz kıl der. İşte salat et. İşte orada Kur'an okumayı da kastediyor muhtemelen. Çünkü salat et diyor. E, ve orada sırf sana has olmak üzere diyor. Yani diğer insanlardan diğer insanlara bunu yüklemiyor.
E, bunun haricinde e, peygamberin e, işte kitapta birçok yerde geçtiği üzere e, de ki ben de sizin gibi bir insanım. E, sadece bana ilahınız, ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. E, yani peygamberin yapabildiği bir şeyi biz de yapabiliriz. Peygamber peygam, peygamberin yapıp da bizim yapamayacağımız bir şey e, hani insani anlamda şeyin vahyin muhataplığı anlamında yoktur. İşte o teheccüd haricinde. E, beş vakit de buna dahil. Peygamberimiz beş vakit kılmış olabilir, yedi vakit kılmış olabilir veya işte canı istediğinde namaz kılmıştır. İnsanlar da onu beş vakit kılıyor zannetmiştir veya öğlen namazını e, işte şu an ikindi denilen vakitte kılmıştır. E, veya akşam namazını e, akşam şu an bizim akşam namazı olarak bildiğimiz vakitte değil de yatsının sınırları içerisindeyken kılmıştır. Üç rekat kılmamıştır da e, üç rekattan sonra dört, iki, iki kılmaya devam etmiştir. Olabilir yani Peygamberimiz bunlar, böyle şeyler yapmış olabilir. Biz de yapıyor olabiliriz. Yani akşam namazının farzı üçtür ama peşine ikişer rekat şeklinde, dörder rekat şeklinde e, istediğimiz kadar namaz kılabiliriz. E, şimdi neden bu, hani özellikle bunun altını çiziyorum. Bu videoda bu, bu gündemime bunu aldım. E, belki namazın vakitleriyle ilgili başka videolar yaparsam e, bunlar hepsi birlikte namazın vakitlerini ele almış olurlar. E, çünkü namazın beş vakit olması ve uygulanamaz olması insanların dinden kopmalarına, dine yaklaşmamalarına, dinin hükümlerini yapmaya soğuk, mesafeli bakmalarına e, bakmalarını doğurabilir. Ki bizim istediğimiz ne ya da bizim iddiamız ne? İslam yaşanabilirdir. İslam'ın vaaz ettiği, Allah'ın tavsiye ettiği e, tavsiyelere göre insanlar hayatı yaşarsalar hayat cennete döner. Hepimiz için cennete döner. Onu yaşayan, o tavsiyelere uyan kişi için de etrafındaki, yani o, o tavsiyelere uyan kişilerden oluşan bir e, toplum olduğunda komple her taraf cennete döner. E, bu açıdan e, tavsiyelere uyulması ve uyulabilir olması e, benim açımdan e, önemli.
Yani beş vakitin uygulanamazlığına bakıp da insanların dinden ve Allah'ın tavsiyelerinden soğumalarını istemeyişimdendir aslında bu bütün bu namazın üç vakitliğine ilişkin çabalarım. Ki bu birçok ortamda itilmeme, yani ötelenmeme, eleştirilmeme sebep olan bir konu. Ama olayın burası önemli değil. Yani itilmek, ötelenmek, reddedilmek mevzu bu değil. Mevzu Allah kitabında bize beş vakiti yüklememiş. Zaten mevcut pratikte de baktığımızda beş vakit kılabilen kimse yok. Ve kitaba baktığımızda namaz üç vakit. Benim derdim bu. Benim meselem bu. Kitapta üç vakitse, beş vakitte zaten kaldırılamaz bir şeyse bunu ifade etmek zorundayız. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler.